Hepinize selam arkadaşlar. Taçsız Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Ranch Simulator'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada neler yaptım hemen önce şunları göstereyim. Bu binayı tamamladım. Arka planda. Ha, videosu yok. Şuraları kapatacağım. Bayağı bir uğraştım ya. Aslında normalde bir kat daha üste çıkacaktım da olmadı. Beni çok sinir etti. O yüzden böyle yaptım. Böyle de iyi. Bir de iki tane domuz nasıl olduysa şuradan çıktı. Yani biri duvarın içinden ışınlandı çıktı. Diğeri de kapıdan çıktı. Bu arada ananaslarımız da oldu. Bir de bu otomatik suluyormuş. Normalde sulaması lazım ama neyse. Ben hiç karışmadım çünkü. 2 gündür oyun zamanıyla hiç su bitmemiş. Onun dışında bir tane daha yavrumuz olmuş. Şöyle göstereyim. Keçi. Bir de hamile. Civcivlerimiz oldu. Hemen şöyle göstereyim. Eğilemiyorum. Bak şöyle görüyorsunuz. Çok tatlı da bir şey ya. Neyse şu pislikleri temizleyelim. Diğeri de yolda şu olması lazım. Ona da dokunmuyorum. Bu arada evet şöyle görüyorsunuz. Bunların sebebi bak daha hala burada açlıktan öldüler. Yemek dayanmıyor. Halen de dayanmıyor. Benim gidip bir tur daha yemek almam lazım. 2-3 tanesini kaybettim. Yine kaybetmek istemiyorum. Yemek dayandıramıyorum ben ya. Bu arada arkadaşlar video hoşunuza giderse beni destek olabilirsiniz. Kanalıma abone olarak da destek olabilirsiniz. Otomatik yem doldurma yaparız da çok git gel yapmamız lazım zaten. Hani gördüğünüz gibi ya böyle enteresan, tamam mı? Çıkıyor burada kalıyor. Ondan sonra ya açlıktan ölüyor, susuzluktan ölüyor. Ya da buradan kapıdan dışarı çıkıyor. Sayılar da bayağı çoğalmış. Ben şeye gittim ya. Burgerciye bugün hiç hatırlamıyorum. Burgerciye gidelim. Yemek alalım. Bak kimseye yemek dayanmıyor ya. Aslında paramız var. Arka remorktan alıp içini yemek doldurup getirsem mi? Düşünmüyor değilim ha. Bu arada ilk artık keçi mi kuzu mu neyse bunlar. Yavrumuz erkekmiş. Hemen şöyle bir Best Burger'e gidelim. İnşallah domuz eti vardır.
Hani bakmış da olabilirim. Çünkü sürekli yemekleri koşturduğum için işte onu hatırlamıyorum. Ona bakacağım. Olmadı bir remork alalım. Bir 10-15 tane yemek götürelim ya. Ne diyor? Domuz sosis. Domuz sosisi bir türlü çözemedim ya. Unuttum da bakmayı. İyi de çarpan veriyormuş. Hırdavatçıya gitmenin vakti geldi. Hemen şöyle bir arkaya römork alalım. Nerede kaldı? Bir saniye. Tam buradaymış. Yanlış gidiyordum ha. İnşallah burada yemek satıyorlardır ya. Bir ara tarlayı da büyütmemiz lazım. Evet, şimdi ne alacağız, ne alacağız? Küçük römork var. Zaten büyüğüne paramız yetmiyor. Hayvan römorku ne ya? İçine hayvan mı yerleştiriyoruz bayağı? Sürülebilir çim biçme makinesi. Bu arada şey de yapmamız lazım. Buğday tablası. Buğday işine de gireceğiz ya. Birazcık şu parayı bir çözelim. Soğutucu da almamız lazım. Şöyle birkaç tane soğutucu ekleyelim. Bir tane küçük ekleyelim. Paramız olunca büyüğünü de alırız. Şimdi yemeğe para kalmaz. Soğutucu alırsak yemeğe para kalmaz. Ama soğutucuları almamız lazım.
Tamam. Şimdi o etleri soğutucuya koymam lazım. Diğer domuzları parçalamayacağım. Niye parçaladım onu da bilmiyorum. Diğerlerini. Ben kaç tane aldım ya? Ana 4 tane almışım. Çok para verdik ya. Ben 3 tane almadım mı? Eziyet, ben bunu kullanamıyorum böyle. Bunu ETS'de de yapamıyordum zaten. Bir mor kaldık. Bu sefer yemek alamıyoruz. Valla ona da çözüm var. Etin birazını satıp gayret çıkacağına biz neredeyiz? Biz çok yanlış yerdeyiz ya. Ne yaşandı? Bir kere benim markete gidip yemek almam lazım. 2-3 tane alabiliyorum. Bana ders olsun, bu araçla bir daha yoldan gideceğim. Yok abi, bu araçla hayatta hayatta. Çimlerden gidelim. İnsan gibi yolu kullanacağız. Aa, ya abicim küçük taştı o ya. Ay yiyeceğim. Hayvanlar öldü, hadi hadi. Ne diye bu işe bulaştık. Keşke iki tur yapsaydım, daha hızlı gider gelirdim.
Satsak ne kadar eder? 20 dolar. Kaç aldık? 96. Neyse 4 tane alabiliyoruz. O da güzel. Şimdi gideriz. 2 kutu et getiririz. 30'dan 16. 10 tanesi 300 yapar. Gerçi 10 tane de yeterli. 10 tane getirelim. İşimizi görür. Buralar biraz daha düz. 300'e ne kadar alırız? 60 mıydı? 5 tane alırız. 5 tane de yeter be. Ölmeyeceksiniz. Bak kasmaya başladı. Çünkü kaydı işlemciden veriyorum. Kalitesi biraz daha iyi çünkü işlemciden verince. Onu fark ettim. Bu ne durumda? Suyu da sıkıntılı. Yalnız o etleri almam lazım. Fena kastırıyorum. Bunu şöyle öne koyalım. Ya dur. Ya arkadaşım. Az önce hepsini kaçıracaktım. Kaçırdığım zaman mecbur vuracaktım. Öf. Yalnız var ya şöyle 2x gelse ne para kazanırız ha. Ve yemek dayanmıyor. Benim yine gidip yemek almam lazım.
Sıkıntı büyük. Valla sıkıntı çok büyük. Bu domuz işine bir çözüm bulmam lazım. Yoksa sayıları o kadar artıyor ki yemek dayanmıyor. Reis ne sömürdünüz be? Ay su mu kalmadı. Bak gel lan buraya. Gel buraya. Bir yemi de buraya koyalım. Tamam şimdi biraz da su eklememiz lazım. Bir kaydedelim. Ne yaşanıyor burada ya? Şimdi. Aha, domuzlardan biri dışarıda bak. Yine o bug oldu. O dışarı çıkarsa vurmak zorundayım. Bak. Arkadaşım. Lan çıldırtma beni. Nereye gitti o? Tamam içerideymiş. Şimdi yem bitti. Yem bitti. Su da bitti. Arkadaş yemin ediyorum dayandıramıyoruz. Bak orada bir bacak görüyorum. Gidiyorum yok. Böyle fullleyelim. Tamam burada da bir sıkıntımız yok. Bunun sütünü aldık mı hiç hatırlamıyorum. Buraya bakalım. Oo, dur burada da bir sürü eşyamız var. Bunları da götürüp satalım. Her biri 30 dolardan 5 tane de yumurtamız var ama yumurtaları satmayacağım.
Çünkü onlarla kıyma yapacağım. Bunu şöyle koyuyorum. Bakın easy. Otomatik sulayacak. Sulaman lazım. Niye sulamıyorsun? Video kaydı dışında yaptı bunu ya. Et alabiliyoruz mu? Tüh, alamıyoruz. Şimdi şunu şuraya bıraktık. Şurada 12 tane var. Şöyle aldık. 20 tane desek 30 da herhalde bu. Aynen 30 30. 300 600. Tamam, bize iyi bir yemek verir. Ama bir saniye, diğer hayvanları da düşünmemiz lazım. Mecburen bunların hepsi satacağız. Bu arada bu keçiler sayısı artınca depoyu büyütmem lazım. Onu da mecbur yapacağız. Arkadaşım. Ya bu bu kadar zor muydu ya? Ey sen çocuk adam. Hop. Merhaba Alice. Hello. Şimdi yumurtanın tanesi 6'ymış. O zaman ben kattığım zaman 1 dolar mı kârım oluyor? Bu 3 değil miydi? Şimdi şunu satıyoruz. Bunu da satıyoruz. Ne kadar yaptı? Bu kadar. O zaman şeyi satmaya gerek yok. Bunları satmaya gerek yok. Şu 12'li. Yok, o doğru ya, tüm paramızdı. O zaman bunu da satacağız. Tamam. Şimdi satın alma işleminden 10 tanesi 300. 10 tane aldık. 10 tane de aldık. Tamam. 20 tane yerleştirmemiz lazım. Şöyle.
Ha gayret. Anca bu kadar oluyor ya. Şimdi şunu da sığdıramıyoruz değil mi? Yani şu yana şimdi ne kadar kaldı? Arka kapı açınca sığıyor. Şuraya durmuyor. Şunun üstünde durmuyor. Boşluğu sığdırabilir miyiz? Ama tam anlamıyla sığmadı arkadaşlar. At işte şunların üstüne be. Neyse. Bakayım şu üçünü satabiliyor muyum? Yok, satış yok. Tamam. Şimdi gideceğim. Sonra tekrardan geri geleceğim. Oy. Nasıl oldu? Bak arkadaş. Ha, sıkıntı sende be. Sen de düzgün yoldan gitsen böyle olmayacak. Baksana buradan araba mı gider? Ya normalde bu gider de arkadakiden dolayı gitmiyor. Lan bunun yerine jip mi alsak? Gerçi jipin de çok bir kapasitesi yok. Bence biz o büyüğünü almayalım. O büyüğü bizi çok uğraştırır. Oh. İşte bu be. Bunu aç. Tamam, bu da yeter. Bunları, şu boşları şuraya indirelim. Tamam. Bunu şuraya indirelim. Bunu şuraya indirelim. Bunu da götürelim. Şuraya bırakalım. Ondan sonra diğer ikisini alıp gelelim hızlıca. Orada bırakmak istemiyorum. Gerçi bir şey olmuyor ama olsun. Diğerlerini satmayacağım. O diğerlerini sonraya saklıyorum.
Bu arada o aldığımız yemekler öyle çok sürmez ha, söyleyeyim. Sabaha bir kalkacağız. Domuzların yemi bitmiş. Ne kadar? 7 kere 3 21. Bir 6 tanesini kullanacağız. Zaten bir şey kalmayacak 6 tanesini kullanacak. Evet. Şu yemekleri şuraya indirelim. Bu araba hep boşta kalsın. Şunun içinde de bunlar kalsın. Şimdi biz şu geri kalanları bir dolduralım. Ama bir git. Az ye az. Sömürdünüz be. Bunları bir aldık. Tamam. Bunlar çok fazlalar. Benim biraz bunları temizlemem lazım arkadaşlar. Bu erkek. Evet. Derisini 100 dedi. Şimdi sen kurtardın. Var ya aslında bir tane şu gidenler de dişiydi. Muhtemelen hamileydi. Hiçbir fikrim yok ama. Ana burada da bir ölümümüz var. Tamam. Evet. Şimdi şunları da şöyle bir alalım. Oh. Şimdi gidelim, şu içeride de dolaplarımız vardı. Onları da alalım. Yokmuş.
İnşallah bozulmuyordur bunlar ya. Ananaslarımızı da gidip toplayalım. Muhtemelen ben unutmazsam video kaydı dışında şu sosis salam işine yine bakarım. Unutursam da yapacak bir şey yok. Olmadı video durdurur öyle bakarım. Evet arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar olsun. Çok bir şey yapmadık ama yavaş yavaş gelişiyoruz. Yani şu anda değil, yarın mesela oyun zamanıyla kalktığımızda şöyle 1.2x ya da 1.8 domuz eti geldiği zaman zaten çok büyük para kazanacağız. Öyle hissediyorum. Bakın burada daha bayağı var. Burada nereden baksak bir 15 tane burada var. Bir 15 tane de orada var. Yani bayağı bir para getirir. Şöyle bir kaydedelim. Ondan sonra ben videoyu tamamlayayım. Zaten içeride yine almamız gereken biri daha vardı şurada. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.